Bunlar neden ters masa?
Şey toz olmasın diyedir.
Toz olmasın diye herhalde.
Altlarına o zaman bir şey mi koysaydı, direkt
Bence mantıklı bir davranış.
Son anda yakaladık ateşi.
masaya temas etmese miydi?
Takıldığınız konuya bak Hava Hanım.
Ben her şeye takılacağım bugün Efe Bey.
Dün de biz çok takıldık.
Ama dün de iyi takıldınız maşallah.
Takılmaya geldim.
Dikkat.
Ama ayağımız takılmamasın.
Aynen öyle.
Yani düne dönersek açıkçası ben dün 4'ü hak etmedim.
Doğru.
Gerçek anlamıyla hak etmedim.
Ben de 5 hak etmemiştim ona
Çünkü Süleyman Bey
Ben
bakarsak.
bütün menümü hiçe saydı. Yani hiçbir şey yapmamışım gibi durdu. Benim sunumlarımda gayet bir ev hanımı olarak güzel sunumlar yaptım. Ben gene arkasındayım. Tadından, lezzetinden kesinlikle arkasındayım. Bu arada Duygu Hanım da hani püremi beğenmişti, iç pilavımı beğenmişti. Hatta o esnada Duygu Hanım hatta Süleyman Bey'e demiştiniz ki öğrenin demiştiniz.
Bana sorabilirsin. Öğrenin demiştim.
Neden onları mesela?
Ben 2 puan ana yemek diye değerlendiriyorum. Bıldırcınınız olsaydı ben size masada da söyledim. Bıldırcınınız olsaydı ben 2 puan hiç kırmadan size verirdim.
Ama ben sonuçta bıldırcını burada ilk defa yapmışım. Tamam fazla kurumuş olabilir ama en azından püresine, iç kıvamına.
Tamam da ben bunu nereden bilebilirim o zaman? Tamam da 2 puan hepsini verseydim bu sefer ana yemeği 2 puan hepsini vermiş olacaktım.
Ama başlangıçlarda hiçbir şey mi beğenmediniz?
Ya ben size hepsinin eleştirisini yaptım. Masada gerekli cevabı verseydiniz o zaman. Ben size eleştiri yaptım ama arkanızı dönüp gittiniz.
Ama ben dün biliyorsunuz birazcık çok gerildiğim için ister istemez kendimi tutamadım.
Şu an mı? Tamam da işte dün bana cevabını verseydiniz ben derdim ki evet böyle böyle olmuş demek ki okey.
Ben de işte bugün biraz daha sakin olduğum için hani bugün cevap almak istiyorum sizden.
Ama işte dün puanına bitti artık. Dün ben size soru sorduğumda arkanı dönüp gittiniz hanımefendi.
Ya puanlama bitmiş olabilir ama ben benim hakkım 5 değildi kesinlikle ya da 4 de değildi.
Teşekkür ederim.
4 hele hiç 4'ü bir açıklasın bize Süleyman.
4 kesinlikle değildi yani.
Pişman mısın bugün?
Ben pişman değilim 4 verdiğime.
Dünden bugüne. Değil misin?
Şöyle
Gerçekten vicdanım rahat mı?
Bana 5 verdiğine de pişman değilim.
gerçekten vicdanım rahat. Çünkü şöyle ama bir açıklayabilir miyim?
Yani yok yapmayın Süleyman Bey.
Şu an ben sizi dinledim.
Peki evet teker de ne olur dinleyerek lütfen.
Lütfen siz de beni dinleyin. Çünkü
Özkan Bey buyurun lütfen.
Özellikle bir soru soruyorsanız cevabını lütfen.
Tabii efendim hemen geliyor.
ben dün 4 verdiğime pişman değilim. Şöyle çünkü hepsinin açıklamasını yaptım. Zaten olmayan bir menü vardı ve menü başlı başınca şöyle bir açıklıyorum.
Olmayan bir menü mü?
Lütfen dinleyin. Hava Hanım, ondan sonra yorumunu yaparsınız yorumumun üstüne. Menünün birbiriyle bir tutumu yoktu. Baştan sona kadar tutumu yoktu.
Ama beni şu an gerçekten çıldırtıyorsunuz.
Hava Hanım ama bir yorum yap.
Ama olmayan bir menü yok.
Bakın.
Olmayan bir menü diyorsunuz.
Ama Hava Hanım dinlemiyorsunuz şu an. Bir dinlemeniz lazım ama ben şu an size nasıl cevap vereceğim ki?
Ama dinlememe fırsat vermiyorsunuz. Çünkü olmayan bir menü diyorsunuz bana ya.
Söylüyorum ama bir içini doldurayım.
Olmayan. Bu ne demek?
Zuhal Hanım müsaade edecekse anlatayım, yoksa ben anlatmayacağım yani bu şekilde. Çünkü
Bu böyle yaptın falan ne oldu?
Ama olmayan bir menü diyor.
anlatamıyorum.
Olmayan
Olmayan menü vardı diyor. Olmayan diyor. Ortada bir şey yokmuş gibi.
eksik anlamında mı söylüyorsun?
Yani birbiriyle bağdaşmıyordu, ulaşamamıştı.
Başarıya ulaşamamış mı? Ha uyumsuzluğunu söyledin.
Sonuca uyumsuzluk. Yani bir anlatmama izin verse anlatacağım.
Evet.
Menünüz olmayan menü dememin amacı şu. Menünüz birbirine uyumlu değildi. Soğuk başlangıç diyorsunuz, soğuk başlangıçta sıcak var. Sonra sıcak başlangıç diyorsunuz, orada ama öyle uygun görme diye bir kural var.
Ben öyle uygun gördüm ve öyle koydum. Bu benim tercihim.
Bir kural var, başlangıç kuralı vardı. Bu tercihiniz sizin. Ama biz sizin tercihinize göre burada bir yarışmada bulunmuyoruz.
Peki çorbalarımızdan içelim bu arada. Evet Özkan seninle başlayabiliriz istersen.
Hatırlar mısınız ben bu çorbanın aynısını yapmıştım.
Dur bakayım düşüneyim.
Ya.
Köz kapya biber ve domates çorbası yapmıştım ben.
Vallahi hatırlamıyorum.
Evet. Çok da güzel olmuştu hatta. Kendisi bana dönüp demişti ki ya bu köz çorbadan bir yanık tadı geliyor demişti.
Bir kere ben öyle demedim. Çok tatlımsı.
Şurada oturuyordunuz hatta.
Ama közlediğiniz biberlerin kabuklarını soymamışsınız herhalde.
Afiyet olsun. Yok yok, işte en başta söyledim. Ne kabuklarını ne domateslerim.
Ya onlar soyulması lazımdı zaten. Çünkü onlar yanmış. Şöyle gösterebilirim.
Yok yok, evet evet evet, zaten bu is tadının ve diğerlerinin o şekilde almayı, o şekilde kazanmayı istedim ben. Ben kesinlikle acı geldiğini zannetmiyorum bu arada.
Tatlı bile aksine. Evet.
Hah, aynen, acı geldiğini zannetmiyorum.
Acı değil, acı değil.
Şeker eklediniz mi?
Kesinlikle.
Biraz tatlı şey kaçmış sanki, yani bir tatlılığı var biraz.
Ha,
Evet, şekeri biraz bana da baskın geldi, tatlı
Evet.
anladım.
geldi.
Anladım.
Şeker mi katmışsınız, şerbet mi bilmiyorum.
Yanık tadı geliyor. Evet evet. Şeker katmıştım.
<laughs> Ondan.
Şerbet katmayacağıma göre yani.
Ondan. Yoksa
Tamam tatlılığını söylemiştiniz ama bundan bir yanık tadı geliyor demiştiniz.
ben yanık dedim, hiç hatırlamıyorum.
Tamam, benim tekrar günümü izlerseniz görebilirsiniz. Ben defalarca izlediğim için biliyorum. Keşke su katmasaydınız bence az önce. İlk günden beri söylüyorum. Yani ben sevdiğim kıvam koyu kıvam benimki. İçilmez mi? Evet içilir ama kesinlikle az önce su katmanıza bence gerek yoktu.
Gayet koyu o. İnce değil.
Bir tık tadı gayet güzel.
Tadı nasıl?
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Duygu?
Afiyet olsun.
Tadını çok beğendim. Kıvamını çok beğendim. Bence su katması çok iyi olmuş.
Çünkü çok şey olurdu.
Hafifletmiş. Ama işte keşke katmasaydınız gözümüzün önünde.
Eklemezsen.
Öyle de kabul edilebilirdi bence. Ben çok beğendim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Süleyman?
Ayağınıza sağlık.
Tadı güzel olması gerektiği gibi.
Gidiyor muyuz?
<laughs> Gönderiyor.
<laughs> Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
O da
Bugün böyle. Çorba yiyip kalkacağız. Evet Süleyman.
güzel tadı. Çorba kıvamı da güzel tutmuş.
Bence de.
Benim gözüm sadece burada biraz üstünü süsleyebilirdi.
Aynen. Bir de kenarlarını silip.
Bir krema geçebilirdi. Çünkü domates çorbasına krema çok yakışıyor.
Limon değil yani.
Geçebilirdi. Yanında limon gerek yoktu.
Bu kapya ağırlıklı sadece közden yaptım yani fırına da atmadım.
Ama içinde hani kapya biber zaten közlediğiniz için o da normal gözden kaçar. Biber şeyleri var. İç beyazları, çekirdekleri var.
Evet, bende de var.
Ama çok böyle bir ağza dişe gelen bir şey değil. Kusur olarak görünecek bir kıvamda değil. Çorba genel
Çekirdekleri hepsini
Fırında
olarak güzel.
ayıkladım.
yapmadın nerede? Mangalda mı közledin?
Mangalda yaptım ben. Biberleri, domatesleri hepsini orada yaptım yani.
Oo. Vallahi bravo. Bir de et suyu kaynattı.
Fırında yapmadım.
Sen ne düşünüyorsun Hava?
Et suyu da kaynattım.
Yok, kıvamını beğendim. Dediği gibi hafif hafif bir bu şeyler var. Biberin tohumları geldi.
Hortumu.
Hepsini ayıkladım ama
Ama hani o beni rahatsız etmedi. Yani çok az olduğu için.
Azıcık gelir ya domates azıcık.
Niye?
gerçekten hepsini
Şey yok. Ağız dişe
Ama
ayıkladım yani.
vurmuyor zaten.
kapya ağırlıklı dediğiniz ya şimdi. Domates biraz öne geçmiş tat olarak.
2 domates, 5 tane kapya yaptım. Artık nasıl?
Hani domates bana göre biraz daha fazla gibi geldi. Hani kapya biberli dediğiniz için söyledim ama tadında bir sorun yok.
Yo. Bana
Sadece
Tadı, sıcaklığı
domatesi de fazla gelmedi. Çekirdeği de gelmedi. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
afiyet olsun, afiyet olsun.
sıcaklığı da gayet iyi. Sıcaklığı da güzel.
Peki işin çok.
Doğrudur.
Onun için böyle veriyorum.
Evet.
Tırnak pide, aman kaşarlı pide, içli köfte.
İçli köfte.
Vallahi ikisi de zor.
Evet.
Evet.
Bilmem artık nasıl oldu.
Zahmetli.
Çorba çok güzel başladı. Sonu nasıl gelecek?
Çorba güzel başladı. Geçen de birisi güzel başladı.
Çorbaya ben de güzel
Devamı
Devamı sonradan.
başlamıştım.
şeyde, Duygu'da.
Özkan Bey dedi ki benden esinlendi dedi. Esinlenmiş olabilir, esinlenmemiş olabilir. Ben önüme gelene bakarım dediğim gibi. Önüme gelen çorba gayet güzeldi. Lezzetini de beğendim. Taneli olması çok güzeldi. Hoşuma gitti.
Umarım geçen seferki gibi patlak Yanmış, gelmez.
Aa, geçen sefer patlamıştı içli köfte. Tadı güzeldi ama patlamıştı.
Evet tabii tabii. Ben hatta göstermiştim size doğru böyle yanmış, patlamış demiştim.
Evet, evet.
O da olabilir demişti. Ama işte
Zaten içli köftede bakılan şeyler belli.
En büyük kriterler.
çatlamayacak, içi lezzetli
Patlamayacak.
İç harcının lezzeti.
olacak. Geçen sefer
İnceliği.
Ne kadar koyduğu.
kuş etinden yapmış. Kuş eti ne?
Kuş eti mi?
Kuş eti.
Dün kuş yedik, bıldırcın, evet.
Aynen öyle. Kuşbaşı etinden yapmıştı kendisi.
Aa evet, doğru.
Kıymadan yapmamıştı.
Bu sefer kıymadan mı?
Ondan bilmiyorum. Belki yine kuşbaşıdır. Geçen seferkinde böyle bir değişiklik yapmıştı yani. İç harcı güzeldi ama patlamıştı ne yazık ki.
İnşallah patlamamıştır. Sen iyi misin bu arada?
Biraz daha iyiyim.
Evet. Çok üzüldük dünya.
Kendime ya gerçekten kötüydüm. Yani ben gene söylüyorum, herkesten de gene o konuyla ilgili özür dilerim. Yani çünkü belki
Estağfurullah.
Rica ederiz canım.
ekrana karşı şey yaptım ama
Estağfurullah.
Özür dilenecek bir durum yok.
yani ben Süleyman Bey'in bana 4 verdikten sonra bende filmler koptu. En çok hani Süleyman Bey'in o 4 verişi beni gerçekten, çünkü hiçbir şey mi yapmadım ben? Hani şu masanın bile bir emeği var. Şu masanın bile bir emeği var. Buraya şöyle bak, hepimiz yarıştık. Sabah buraya erkenden geliyoruz. Masamızı özenle hazırlıyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani her şeyimizi özenle getir. Yani bana hiçbir şey yapmamışın tavrını vermesi beni çok rahatsız etti. Bu beni ama şöyle söyleyeyim. Süleyman Bey kendi gününü kurtarmak için gün gide gide puanlarını düşürerek gidiyor.
Peki, objektif birer bakış açısı istiyorum.
Şöyle.
Pardon Süleyman, sen ne düşünüyorsun 4 konusunu?
Ben de aynısını düşünüyorum. Kesinlikle benim günümde de 5 puan vermesini de öyle düşünüyorum.
Kendi puanını korumak için.
Havva Hanım'a 4 puan vermesini. Yarın da ben mesela Özkan Bey menüsünü görmeden söyleyebilirim. En yüksek vereceği puan 6 olacaktır. Kesinlikle mükemmel olsa bile bugüne de söylüyorum.
Bugüne de mi diyorsun?
Mükemmel bir menü de gelse, mükemmel yemekler de gelse
Böyle tatsız bir öngörü var seninle ilgili
Yani
öyle olacaktır.
ama.
Bu bir gerçek ama.
ben
Ben çok
Ama bu
de şunu sormak istiyorum.
istedim. Zuhal Hanım, bitirebilir miyim?
Bitir Duygu.
Bitirebilir miyim? Ben çok istedim Süleyman Bey'le yarışacağımı gördüğüm gün. Keşke dedim son gün olsaydı Süleyman Bey.
Sen bunu sürekli söyleyip duruyorsun.
Evet, çünkü geçen seferde de ilk gündü ve diğer günler hep düşük puan vererek kendi gününü koruyarak gitti ve adaleti siz sağladınız.
Neden?
Benim puanım 5.
Evet Süleyman'cığım, senin de puanını öğrenelim.
Reşat Bey benim puanım da 6.
Kapatabilirsin. Evet Süleyman, aç ve söyle lütfen bize Tuğba'ya verdiğin puanı.
Benim Tuğba'nın puanım 6.
Evet Süleyman, bakalım kaç puan vermişsin?
Benim de puanım 5.
Aa!
Şaka gibi gerçekten.
Ben de aynı şekilde Reşat Bey'e bir
En başında söylediğim gibi yine koalisyon devam ediyor.
Ay kapa kapa
konuşabilir miyim?
En başında söylediğiniz gibi hiç konuşmanızı
kapa kapa. Ay ne konuşacaksın
Hiç konuşması değil.
anlatmanıza gerek yok.
Allah aşkına, konuşup da vallahi insan
Gerçekten konuşmayın.
Yani aşırı düşük.
sinirini zıplatmayın, özür dilerim ama yani siz
Kesinlikle çok büyük bir hakka girdiniz şu an.
Aynen.
burada bile isteye düşük tutmuşsunuz puanı.
Aynen.